Arkadaşlarım selamünaleyküm. Bu dersimizde daha önceki yıllarda İmam Hatip Ortaokulu 5. sınıf Arapça sınavında çıkmış olan soruları çözmeye çalışacağız. Böylelikle sınava yönelik soru çalışması yapmış olacağız. Umarım sınav için faydalı olur. Sizler de sınavlardan yüksek notlar alırsınız diyelim ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir, Rabbi temmin bil hayr. İlk 5 soruyu aşağıdaki tabloya göre cevaplayınız. Tablomuzdaki kelimelere bir bakalım. Babün, kapı, babün, validün, baba, İbnün, oğul, matbahun, mutfak, ceddetün, nine, gurfetül cülüs, cülüs celese kökünden geliyor değil mi? Oturma odası, meclis de buradan geliyor. Celese, yeclüsü, cülüs, meclis, oturum yapılan, oturulan yer. Saletün, salon, ümmün, anne, ühtün, kız kardeş, hammam, banyo, halün, dayı, gurfetün nevm, yatak odası. Nevm uyku demek arkadaşlar. Uyku demek. Tabi biz Türkçe'de uyku odası değil yatak odası dediğimiz için bu şekilde söyledik. Şimdi burada baktığımız zaman ortak neyi görüyoruz bu kelimeler arasında? Bir, aile fertleri var. Aile fertleri, akrabalar. Bir de evin bölümleri var. Değil mi? Bu kelimelerde ortak bunlar. Sadece babun kelimesi, yani bir aile ferdi de değil, bir evin bir bölümü değil de bir eşyası, bir cismi diyelim. Bir odası değil. Peki ne demiş birinci soruda? Yukarıdaki tabloda aile fertlerinden kaç kelime vardır? Aile. 1. Baba, İbnün, oğul 2, 3, anne 4, kız kardeş 5, halün dayı 6. Kaç tane var arkadaşlar? 6 tane. Birinci sorumuzun cevabı ne olacaktır? C şıkkı 6. 2. Yukarıdaki tabloda evin bölümlerinden kaç tane vardır? Evin bölümü. Babun evin bir bölümü değil, bir eşyası, bir cismidir arkadaşlar. Matbahun, mutfak, evin bir bölümü. Gurfetül cülüs, oturma odası, evin bir bölümü. Saletün, salon, evin bir bölümü. Hammam, evin bir bölümü ve gurfetün nevm, evin bir bölümü. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Cevabımız B şıkkı.
Yukarıdaki tabloya göre aşağıdaki aile fertlerinden hangisinin Arapça karşılığı verilmemiştir? Ne var? Anne, baba, teyze, dayı. Evet, anne. Anne ne arkadaşlar? Bakalım. Ümmün, anne verilmiş mi? Verilmiş. Baba, validun baba verilmiş. Ne dedi başka? Teyze, dayı. Halun, dayı. Haletün neydi? Teyze. Teyze olması için arkadaşlar burada bir kelime, daha doğrusu bir kapalı T gelmesi lazım. Haletün olsaydı teyze olurdu. Demek burada teyze yok. Cevabımız C şıkkı. 4. Aşağıdaki aile fertlerinden hangisinin Arapçası yukarıda verilmiştir? Bakın burada verilmemiştir dedik. Burada da verilmiş olanı bulacağız. Yukarıda olanı. Kız kardeş, erkek kardeş, hala, amca. Bakıyoruz. Kız kardeş, kapı, baba, oğul, anne. Kız kardeş var mı? Var. Erkek kardeş nedir Arapçada? Onları da yazalım. Erkek kardeş ehun. Erkek kardeş verilmemiş. Amca ammün, emmi derlerdi eskiden. Ammün, emmi, amca. Hala da ammetün. Ammetün hala. Burada verilmiş olan ühtün, kız kardeş. Cevabımız A şıkkı. Aşağıda verilen evin bölümlerinden hangisinin Arapça karşılığı yukarıda yoktur? Oturma odası, çocuk odası, mutfak, salon. Bakıyoruz. Gurfetül cülüs oturma odası var. Mutfak, matbahun mutfak var. Saletun salon var. Ne yok arkadaşlar? Yatak odası vermiş ama çocuk odası vermemiş. Çocuk odası neydi? Gurfetül etfal. Onu da yazalım şuraya. Gurfetül etfal. Etfal çocuklar demek. Hangi kökten geliyor? Tıfıl kökünden geliyor. Tıflun. Tek bir çocuk. Etfal çocuklar. Tabi biz Türkçe'de çocuklar odası demeyiz. Çocuk odası deriz. Ancak çoğu Arapçada çoğul kullanılır. Gurfetül tıf belki denilebilir. Ama gurfetül etfal. Çocuk odası. Çocuklar için olan oda. Aşağıda verilen kelimelerden hangisinin diğerlerine göre farklı bir gruba aittir? Ammun amca, haletün teyze, ceddün dede, mirhat. Mirhat ne arkadaşlar? Tuvalet değil mi? Devretül miyah da söylenilir. Lavabo, tuvalet. Bunların üçü aile ferdi. Mirhat evin bölümü olduğu için farklı bir gruba aittir.
Aşağıda Arapçası verilen kelimelerden hangisinin Türkçe karşılığı yanlıştır? Evet, Türkçe karşılığı ümmün, anne. Annenin diğer bir anlamı validetün, ebün, baba, babanın diğer bir Arapça kelimesi validün, ehun erkek kardeş, İbnün, İbnün kız kardeş değil arkadaşlar. İbnün erkek çocuktur. Kız kardeş olan ühtündür. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdaki ifadelerden hangisinin Türkçe karşılığı yanlış verilmiştir? Allahu Rabbi. Evet. 5. sınıfın 5. ünitesi değil mi? 1. ders Ed-Dersul Evvel Uhibbu dini. Dinimi seviyorum. Ed-Dersus Thani. İkinci ders Uhibbun Nebiyyi. Peygamberimi seviyorum. Ed-Dersus Thalis. Üçüncü ders Uhibbu vatani. Vatanımı seviyorum. Burada geçen cümleler. Allahu Hazreti Allah Rabbi benim Rabbimdir. Evet, Allah Rabbimdir veya Rabbim Allah'tır. İki şekilde de söyleyebiliriz. Muhammedun Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimdir? Nebiyyi benim peygamberimdir. Doğru. Türkçe karşılığı yanlış olanı bulacağız. El İslamu İslam nedir? Dini benim dinimdir. Yani benim demesek bile dinimdir dediğim zaman anlaşılıyor. El Kur'anu Kur'an nedir? Kitabi benim kitabımdır. Ne demiş burada? Senin kitabın. Senin kitabın olması için arkadaşlar kitabu ke bize burada tabii ki zamiri soruyor. Şuradaki y zamirinin anlamının benim olduğunu bilip bilmediğimizi soruyor bize. Senin olması için kitabuke gelmesi lazım. El Kur'anu kitabi, Kur'an benim kitabımdır. Cevabımız D şıkkı. Cümlesinin uhibbu vatani cümlesinin Türkçe karşılığı uhibbu seviyorum neyi? Vatani vatanımı. Vatan güzeldir demiş. Vatanımı seviyorum. Cevap B şıkkı. Dinimi seviyorum olması için uhibbu dini olması lazım. Türkçe'de kullandığımız kelimeler zaten çoğu Arapça. Peygamberimi seviyorum olması için uhibbun nebiyyi. Peki Hasan Semra'ya ne diyor? Mineyne enti diye soruyor. Mineyne enti. Min denden anlamında kullandığımız harfi cer. Eyne nerede? Enti sen. Sen neredensin? Nerelisin? Nerelisin? Yukarıdaki diyaloğa göre boşluğu aşağıdakilerin hangisi gelmelidir? Yani Semra Hasan'a hangi cevabı vermelidir arkadaşlar? Şimdi soruyor sen nerelisin? Bu senin karşılığında mutlaka bizim alacağımız Cevap arkadaşlar ben olması lazım. Çünkü sana soruyor zaten. O nerelidir sormuyor. Şimdi birinci de A şıkkında hüve zamirini sormuş. Eğer hüve, o min Ankara, Ankaralıdır dememiz için sorusu o nerelidir olması lazım. O zaman min eyne hüve sorması lazım. Enti diyorsa mutlaka ene ile başlayacak veya ente diyorsa. Bayan olduğu için enti dedi. Ene, ben. O zaman ene olmayanı eledik. A şıkkını eledik arkadaşlar. B şıkkı ene bi hayır, ben iyiyim, şükran, teşekkür ederim. Nerelisin sorusunun cevabı bu değildir. B'yi de eledik. Evet, D şıkkı ene talibetün, ben bir öğrenciyim. Evet, bunun sorusu nedir arkadaşlar? Ma mihnetük, mesleğin nedir? Ma mihnetük, mesleğin nedir? Evet, bu şekilde sorusu bu şekilde olması lazım. Ene talibetün, ben öğrenciyim. Ene min Adıyaman, nerelisin? Ben Adıyamanlıyım. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Cümlesinin anlamı Türkiye'deki bütün şehirleri seviyorum olabilmesi için boşluğa hangi kelime gelmelidir? Ene ben. Demek ki buradaki kelimelerin anlamına bakalım. Ene ben, kül, her demek. Müdün, evet, müdün arkadaşlar nedir? Medine'nin çoğulu değil mi? Medinetün tek bir şehir. Müdün şehirler, onun çoğulu. Fi D'de anlamında kullandığımız harfi cer. Türkiye, Türkiye. Türkiye'deki bütün şehirleri ben. Demek ki hangi kelime yok arkadaşlar burada? Seviyorum kelimesi yok. Evet, vatani, vatanım, yuhibbu, o seviyor. Yani bunun zamiri hüve olması lazım. Hüve yuhibbu. Medine şehir. Cevabımız A şıkkı olması lazım. Uhibbu, ben seviyorum. Ene uhibbu, ben seviyorum. Ene olmasa bile uhibbu seviyorum demek zaten arkadaşlar. Buradan hani size bir tüyo veriyor. Kolaylıkla anlayabilmeniz için başına ene zamirini getirmiş. 12. Ankara boşluk Türkiye cümlesinin anlamı. Ankara Türkiye'nin başkentidir olabilmesi için boşluğa hangi kelime gelmelidir? Ankara, Ankara zaten. Türkiye, Türkiye. Demek burada hangi kelime yok? Başkent değil mi? Başkent kelimesinde biz derste görmüştük. Beytün ev, garyetün köy, medinetün şehir, asımetün başkent demek. Asıme başkent. Ankara nedir? Asımetü Türkiye. Türkiye'nin başkentidir.
Evet, 13-16 ara sorularda yarısı verilen cümleleri anlamına göre tamamlayınız. Allahu ahad. Allahu Hazreti Allah nedir? Ahad birdir. Tamamlayacağız. Yani en doğru olanı bulacağız. A şıkkı el insanu yahtacu. İnsan yahtacu muhtaçtır. İhtiyaç sahibidir. Olur mu? Olmaz. Allah birdir. İnsan ihtiyaç sahibidir. Enzelallah. Allah birdir. Allah indirdi. Allah birdir. El Kur'anu kitabı. Kur'an benim kitabımdır. Allah birdir. Lem yelid. Doğmamıştır. Ve lem yuled. Doğrulmamıştır. Herhangi bir şey tarafından doğrulmamıştır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Enzele indirdi. Kim? Allahu Hazreti Allah Teala yüce olan El Kur'an. Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Cümlemiz bu. Allah Kur'an'ı indirdi. Devamı El İslamu dini. İslam benim dinimdir. Allah Kur'an'ı indirdi. İslam benim dinimdir. Uhibbu vatanı. Allah Kur'an'ı indirdi. Vatanımı seviyorum. El Kur'anu kitabı. Allah Kur'an'ı indirdi. Kur'an kitabı benim kitabımdır. Olabilir. Ama burada en uygun Enzelallahu Teala el Kur'an. Allah Kur'an'ını kime? Ala nebiyyina Muhammed. Bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem indirdi. Bu sorunun cevabı C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Çünkü burada nokta yok. Yani Allahu Teala Kur'an'ı indirdi. Nokta. El Kur'an'ı kitabı. Kur'an'da benim kitabımdır. Hani bu nokta değil arkadaşlar. Nokta olsa bu olabilir. Devamını soruyor. Devamını istiyor bizden. Dersimizde bunlar derste gördüğümüz şeyler. El İslamu, İslam nedir? Tarikul hak, hak yoldur. İslam Allahu Rabbuna, Allah bizim Rabbimizdir. İslam Resulullah, Allah'ın Resulüdür. İslam la ilahe illallahu, ondan başka ilah yoktur. Olmuyor. Hangisi arkadaşlar? A şıkkı değil mi? El İslamu, İslam nedir? Tarikul hak, hak yoldur. Doğru yoldur. El insanu, insan nedir? Yahtacu, muhtaçtır. Uhibbun nebi, peygamberimi seviyorum. Ma ecmele vatani, ne güzel vatanım. El vatanı mukaddes, vatan mukaddestir. İlallah, kime muhtaçtır? İlallah, Allah'a muhtaçtır. El insanu, insan, yahtacu, muhtaçtır. İlallah, Allah'a muhtaçtır. El müslimu, Müslüman, yuhibbu, sever, Resulallah, Allah'ın Resulü cümlesinin Türkçe karşılığı. Müslüman Allah'ı sever demiş Müslüman. Eğer A şıkkı olması için şöyle olması lazım. El muslimu yuhibbullah. Müslüman yuhibbu'dan sonra Allah lafz-ı celal gelmesi lazım. Allah'ı sever. B şıkkı Müslüman peygamberi sever olması için el muslimu yuhibbur resul veya yuhibbun nebi, peygamberi sever olması lazım. Müslüman Allah'ı ve peygamberi sever olması için burada da el muslimu yuhibbu er rasul veya Allah ve Resul olması lazım.
Allah, el müslim yuhibbullah ve rasul. Allah'ı ve peygamber ayrı ayrı araya bir V getirmemiz lazım. Müslüman Allah'ın Resulü. Burada isim tamlaması var arkadaşlar. Müslüman Allah'ın Resulünü, peygamberini ne yapar? Sever. Cevabımız D şıkkı olmalıdır. Evet, gurfetül etfal cümlesinin anlamı bu çocuk odasıdır. Bu çocuk odasıdır olması için boşluğa. <clears throat> Şimdi burada bakıyorum, gurfe kelimesi nedir? Müennes bir kelimedir. Nereden anlıyorum? Sondaki şu kapalı T'den. Bu kelime müennes olduğu için buraya gelecek. Zaten bize işaret ismi soruyor. Buraya dikkat. Burada ene, ben, ente, sen zamirdir. İşaret ismi. İşaret ismimiz haza, hazihi. Müennes olduğu için gelecek olan işaret ismimiz hazihidir. Değil mi? Eğer bu mutfaktır dese o zaman haza, haza matbah şeklinde söylerdik. Ene talibe, ben öğrenciyim cümlesini o öğrenci anlamına gelmesi için ene zamiri yerine hangi zamiri yerine aşağıdaki zamirlerden hangisi gelmelidir? Şimdi burada ben öğrenciyim bunu söyleyen bir bayan olduğunu şuradaki kapalı T'den anlıyoruz. Bakın kapalı T getirerek kelime müennes yapılıyor. Demek ki bunu söyleyen bir kız öğrenci. Ben öğrenciyim. Peki o öğrenci demiş ama bize oradaki o'nun bayan mı erkek mi olduğunu dememiş. O öğrenci. Burada arkadaşlar o öğrenci anlamına gelmesi için muhtemelen talibetün kelimesi, evet talibetün kelimesi bayan olduğu için o öğrenci anlamına gelmesi için zaten zamirler, evet ene de zamir, ente de zamir, hüve hepsi zamir. O, ene ben demek, eledik, ente sen demek, eledik, hüve ve hiye. O öğrenci, buradaki öğrenci kız olduğu için buraya gelecek olan zamirimiz arkadaşlar hiye zamiridir. Hüve zamiri olmaz. Yeni bir cümle olsaydı o öğrenci, oradaki öğrenci talibun şeklinde de kullanmak için hüve talip şeklinde söyleyebilirdik. Evet, 20. Ben Müslümanım ve Allah'tan başka ilah yoktur diyen bir bayan. Dikkat, bayan. Aşağıdaki cümlelerden hangisini söylemiştir? Ene Müslim, ben Müslümanım.
Bunu bir erkek söylediğini kapalı T gelmediği için anlıyoruz. El müslimu, Müslüman, ahi benim kardeşimdir. Vel müslimetu, bayan Müslüman, uhti benim kız kardeşimdir. Evet. Ben Müslümanım ve Allah'tan başka ilah yoktur. Bu cümleyi arıyoruz. Allah Hazreti Allah Rabbi benim Rabbimdir. Ve Muhammedun ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Nebiyyi benim peygamberimdir. Ene müslimetun, ben Müslümanım. Bakın bunu söyleyen bir bayan olduğunu şuradaki kapalı T'den anlıyoruz. Ben Müslümanım ve la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Şimdi şu soruya bir daha dikkat edelim. Ene talibetün cümlemiz bu. Ben öğrenciyim. Bu cümleyi o öğrenci anlamına gelmesi için ene zamiri yerine hangi zamir gelmelidir? O öğrenci. Buradaki öğrenci kelimesi talibe olduğu için talibeyi baz alıyoruz arkadaşlar. Talibe. Dolayısıyla burada karışıklık olmasın. Yani o öğrenci derken hüve zamirini de kullanabiliriz. Ama hüveyi talibede kullanamayız. Hüve talip şeklinde kullanırız. Bu cümleyi baz aldığımız için yani bir kız öğrenci ben öğrenciyim diyor. Biz de onu göstererek o öğrenci şeklinde söylemek için bayan olduğu için hiye zamirini kullanıyoruz. Peki arkadaşlar, bu şekilde 20 tane soru çözmüş olduk. Umarım sınavda size faydalı olur. Soruları çözerken dikkatli okuyalım. Dikkatli okuyalım. Karıştırmayalım inşallah. Sınavda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.